Türkiye'de bir malum adam var. Böyle 20 senedir falan siyasetle uğraşıyor. Herhalde kendisini örnek alıyor. Karşıdakini yalanla, sonra da onun söylediği gerçekleri, onun söylediği o suçları karşıdakine at ve üstüne karşıdakini deliymiş gibi göster. Sanırım onu örnek alıyor. Tebrik ederim, tutabilir. Türk halkı bunu seviyor. Yani sonuçta kim kime inanırsa değil mi? Hani öyle bir ortam yani, yapacak bir şey yok. Söylediklerini çarpıt. Sonrasında karşıdakine ver. Deli de, psikoz geçiriyor de. İşte anlat yani, yalan söylüyor de. Bunların karakteri böyle de. Kim kime inanırsa zaten değil mi? Ha bir de şu konuya değineceğim. Bu aslında ciddi de bir konu ama hani nasıl söyleyebilirim? Ya bu ucuzluğu da bir tek ona yakıştırabilirim zaten bu piyasada. Böyle bana o noktadan dokunabileceğini zannediyor. Bu ot muhabbeti. Devamlı açıyor böyle. Her fırsatta kendince açıyor işte ot mot diyor, kafalar gidik vesaire diyor. Ben bu konuda da iki kelam etmek isterim. Çünkü bana buradan gerçekten dokunabileceğini falan zannediyor herhalde. Veya insanlara özel hayatlarından vurma ucuzluğundan bir strateji elde edebileceğini zannediyor kendisi. Yakışır, ona yakışır bu ucuzluk. Gerçekten ona yakışır. Kendisi işle özel hayatı hiç ayırt edemeyen bir yayıncıya dönüştüğü için maalesef. Şunu söyleyeyim ben öncelikle. Dinime küfreden Müslüman olsa, gerçekten kardeşim sen bu yorumunda samimiysen sen önce çevrendeki insanları eleştirmekle başla. Eğer bilmiyorsan da bence bir araştır. Çünkü belli ki bilmiyorsun. Böyle bir cüretin varsa, insanların bu tarz muhabbetlerinden onlara yürüme gibi bir cüretin varsa sen belli ki çevrendeki insanlardan da bir habersin. Sen önce onları eleştirmeye başla. Sonra da onu bir kenara koy. Sen bizzat bize anlattığın yurt dışı maceralarını insanlara bir önce anlat. Bizim bildiğimiz çok güzel net detaylarıyla. Ondan sonra bana bu konularla gel. Bu konuyu da daha fazla deşme. Biraz profesyonel ol. Özel hayatı katma. Tamam mı? Şimdi şunu söyleyeyim. Normalde insanlar arkadaşlar bu konudan dolayı insanları dava ederler. Böyle asılsızca insanların hayatlarını ifşalamaya, işte karalamaya, işte değersizleştirmeye, itibarsızlaşmaya yönlendirmede insanları dava ederler. Ben bu insanı şu anda bu konudan dolayı dava etsem çok güzel bir keriz parası alabilirim. Ben bunu yapmayacağım. Neden yapmayacağım biliyor musunuz? Çünkü bu adamın bana zamanında 2 sene önce benim toy olduğum dönemde, sinirlerime hiç hakim olamadığım dönemde ona sövmem üzerine beni dava etmemişti. Karşılıksız bırakmıyorum, ödeşmiş olalım. Ama bundan sonra da 0-0 noktasında olalım. Daha da bu noktadan ilerlemeyelim.
Onun dışında şimdi şöyle bir şey dedi ilgimi çeken. Ben ona cevap verdikten sonra benim prim kastığımı söyledi. Ya ne güzel İstanbul ya. Ya sen bir adama git <laughs> bir saat boyunca istediğini söyle. Özel hayatıyla alakalı şeyler afişe etmeye çalış. İtibarsızlaştır, karala, iftira at, istediğin gibi narratif çiz. Sonra bu insan sana cevap vermeye karar verdiği zamanda da primci olsun. Abi bu nasıl bir hayal dünyası ya? Ne yaşıyorsun abi sen? Ben şunu söyleyeyim bu arada. Kendisi pek farkında değil galiba bu konunun. Jahrein şu anda internette en nefret edilen insan değilse en nefret edilen insanların ilk üçünde. Yani Jahrein üzerinden prim yaparak kariyer elde etmek çok kolay. İnanılmaz kolay. Ben bunu çok rahatlıkla yapabilirdim. Hele de en yakınından gelmiş birisi olarak çok rahatlıkla yapabilirdim. Yapmadım.
Bir yıl pop.
Çünkü öyle bir insan değilim. Zannettiğin kötü insan ben değilim Ahmet. Maalesef. Olmak isterdim ama değilim. Oradan da yürümüyorum. Yürümeyeceğim de. Bu konuşmayı da daha fazla bu konular uzamasın.
17.
Yeter artık, hıncını mı çıkartıyorsun? 3 senedir içinde ne tutuyordun, ne biriktiriyordun söyle. Ben de cevabımı vereyim, konuda kapansın diye anlatıyorum. Şey diyor. Biz yatıp kalkıp onunlaymışız. Kafamızda yer edinmiş o. Şey dedi, hatırlamıyorum. Kafamızda yer edinmiş. Biz devamlı onu düşünüyormuşuz. Sürekli onunla alakalı kuruyormuş. Abi ben seni görmeyeyim diye ismini falan yasakladım ya sağda solda. Hani ben karşıma çıkma diye, anladın mı? Hayatıma uzak ol diye. Gelme bana diye. Ben hayatıma da 2,5-3 senedir sensiz çok mutlu bir şekilde devam ediyorum. Ama bu şöyle bir şey arkadaşlar.
Dayım kocaman bir boş ver diyorum, rica ediyorum.
Tipik narsist insan özelliği. Kafanda kurduğun şeyleri gerçek zannedip karşındaki insanın da böyle kendi psikolojik problemi karşındaki insanlara yansıtma olayı bu. Maalesef durum bu. İşte biz planlar kuruyormuşuz. İşte anasını satayım, işte piyasa bize kalacakmış, onun gitmesini bekliyormuşuz, kitlesini ele geçirecekmişiz. Bu cümle çok özgüvensizce ya. Yani benim tanıdığım Jahrein'e de yakışan bir cümle değil. Bu kadar özgüvensiz bir insan değildi benim tanıdığım Jahrein. Son 2,5 senede çok değişmiş demek ki. Yapacak bir şey yok. Kitlen sende kalabilir abi. Bir problem yok. Senin olsunlar ne olur. Problem yok yani. Biz burada eğlencemizde hala eğlenmeyi umursayan insanlarla orijinal bir şeyler yapmaya çalışarak kendi çapımızda mimlerimizi, esprilerimizi oluşturarak zaten bir kitlemiz, bir izleyicimiz var.
Drama falan boş ver aga, biz yolumuza bakalım.
Zaten sen 3 senedir de biz aramızdan ayrıldığımızdan beri de, senin arandan ayrıldığımızdan beri de kitlene zaten demediğini bırakmadın. Hala izliyorlarsa onlara zaten helal olsun. Hani sen 2,5-3 senedir zaten insanlara demediğini bırakmadın bizle alakalı alttan alttan. Bana gelmiyor mu zannediyorsun bunlar? SS'in geldi yani.
O yüzden de bu kadar dert etme. Bu kadar da korkma kitleni falan alırız diye. Korktuğun başına gelir sonra. Bir de şunu söyleyeceğim. Bir de demiş ki işte özel hayatımızda işte biz onunla alakalı konuşuyormuşuz. Ölü kalmıyormuşuz. Ne demek lan bu? Bundan cringe bir şey duymadım. Ölü kalmıyormuşuz ne? Özel hayatımızda onunla alakalı konuşuyormuşuz ne? Ya affedersin de özel hayatımda istersem anana söverim. Ve bunu sadece günlüğüne yazabilirsin. Başka hiçbir şey yapamazsın. Ama bu işi ekrana taşımak ayrı bir şey. İşin profesyonellik noktası orası. Senin atladığın yer orası. Benim seninle şahsi alakalı konuştuğum şeylerin hiçbirini ben 2,5-3 senedir ekranlara taşımıyorum. Ama özel hayatımda da kiminle neyi konuşacağımı, nasıl konuşacağımı da sana hesabını vermeyeceğim yani. Sen de eminim ki istediğin şekilde konuşuyorsun, istediğin şekilde bahsediyorsun. Hani saçma, çocukça. Ne bu, hayatımı mı kontrol edeceksin, nasıl konuştuğumu mu ayarlayacaksın? Tuhaf yani. Şu konuda hakkını vermek istiyorum. Bir şeyden dert yanmış. Ben arkadaşlar hakkını veririm insanların. Bundan yana bir problemim yok. Ben diyor kitlemi verdim diyor o çocuğa diyor. Emek ettim diyor. Evet haklı. Bana kitlesini açtı. Kesinlikle. Bana içeriklerime geldi. Haftada bir 4-5 saat RP yaptığımız içeriklere geldi. Arma'yı hatırlarsınız. Beraber bulduğumuz oyunlarda yaptığımız içerikleri hatırlarsınız. O telleye telleye peştemali kafasına sarıp benimle beraber roleplay'ler yaptı. Ben bunların emeklerini hiçbir zaman yok saymadım. Evet, bana destek oldu. Bana kesinlikle destek oldu. Benim önümü de açtı belki de. Ama şöyle de bir şey vardı arkadaşlar. Ne kadar ekmek o kadar köfteydi. Ben Jahrein'e çok ekmek götürdüm. Ben çok çalıştım arkadaşlar. Ben o kadar çok çalıştım ki Jahrein bana gelip şunu söyledi. Sen beni boğuyorsun.
Kumanda.
O kadar çok geliyorsun ki işle alakalı sen beni boğuyorsun. Ben zamanında hatırlayanlarınız vardır belki biraz da eski. İrem'in yayınında arkadaşlar yüksek tempo yayın yapmaktan bayıldım. Benim bayılmışlığım var. Ben kardeşim evet sen bana yol açtın. Evet sen bana kesinlikle kitleni verdin. Eyvallah hiçbir sıkıntı yok. Hakkındır bunları konuşmak, problem yok. Ama ben de yüksek enerjiyle yayınlarımı yaptım. Her yayınıma özen gösterdim. Her yayınıma özel içerikler buldum. Bunları da roleplay'li bir şekilde, eğlenceli bir şekilde insanlara sundum. İnsanlar da teveccüh ettiler, izlediler. Bu bu kadar basit. Ha, o zaman sorarlar adama. Kitleni sadece bana mı açtın? Yani biz 6 kişilik bir ekip değil miydik? O insanlara açmadığında sadece bana mı açtın? Ne kadar ekmekti, o kadar köfteydi. Ben sana bol ekmek getirdim, sen bana bol köfte verdin. Bu kadar basit abi. Ben oturduğum yerden ilerlemedim ki. Çalıştım, hakkımla, alnımın akıyla o izlenmeye ulaştım. Bu kadar basit. Ha, eyvallah, amenna. Evet. Kitleni verdin kesinlikle. Sıkıntı yok. Allah razı olsun.
Şimdi arkadaşlar aslında konu bu kadar. Daha da fazla yani umarım 15 dakikayı geçmemişizdir. Çünkü bu konunun hakkı bende bu kadardı. Dinlediğiniz için bu konuyu teşekkür ederim. Gerçekten kendisine tüm içtenliğimle şunu söylüyorum. Umarım Kick'te çok başarılı olursun. Çok para kazanırsın. Tamam mı? Gerçekten. Ama artık sal. Yani 2,5 senedir içinde ne varsa böyle insanlara öldü diye atfedip umursamıyormuş gibi atfedip aslında içeride öyle olmayan ne varsa bunları aş. Biz aştık yeter. Yolumuza bakalım sal. Tamam mı? İnsanların da ne huzuru kaldı ne keyfi kaldı. Devamlı aynı şekilde kabak tadı verdi yeter. Eyvallah. Bu kadardı arkadaşlar. İlerisi için ne? Peki dürüst olabilir misin? Barışmayı düşünecek misin ilerisi için? Eski günlerin hatırına en azından helalleşmek gibi. Yani biz helalleşmiştik zaten abi.
Sedo yayınlar çok iyi gidiyor, boşver bu konuyu, tekrar tekrar seviliyorsun.
Sonra o bir narratif çizmek istedi. Ondan devam etti. Öyle de ilerledi. Yapacak bir şey yok. Onun benle öyle hayatta bir araya geleceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Hayatta bir araya geleceğini düşünmüyorum yani. Yeterliydi arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Müsaadenizle yayın personama geçiyorum ve hepinizin anasını, bacısını saygıyla, sevgiyle anıyorum.
Sordum.
Güzel, keyifli bir yayın yapmamız dileğiyle.